Bu güneşli günde, güzel bir günde birlikteyiz ve güzel bir işin açılışı.
Evet, değerli arkadaşımızın e, Kadir Bey'in e, güzel Van'ımıza e, layık olan Cemil Usta.
Cemil Usta Yaprak Kebap. Evet.
Cemil Usta da daha önce de tanınmış bir isim. Ankara Çukurambar'da e, yaprak kebabı çok meşhur olan bir arkadaşımız. Burada da şu anda bu iş yerin e, açılışını yapıyoruz. Kendisine e, hayırlı olsun, milletimize, e, memleketimize hayırlı olsun. Herkesi de burada bekliyoruz. E, Kadir Bey'e de tekrardan hayırlı olsun diyorum. Allah e, hayırlı ve mübarek etsin inşallah. Ben teşekkür ederim. E, size de ayrıyetten e, teşekkür ediyorum Ayhan Bey.
Günün sözü oldu. Bize Hasan Bey çok teşekkür ediyoruz. İnşallah iş yerimiz hayırlı olur ve bol kazançlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Hep beraber inşallah.